Merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte şimdi bir tane oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok büyük bir yerimiz var. Bu arada şurada birazcık para birikmiş. Hemen onu alalım. Bir de şurada ödülümüz olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar tank yapacak kadar seviyemiz yok. Yine de biz bu bölümde bir şeyler yapacağız. Şimdi arkadaşlar maden inşa etmeyi düşünüyorum. Bir yere maden inşa edeyim. Para gelsin diye. Burada madenleri güçlendirebiliyorsunuz. Ama bizim şu an konumuz madenleri güçlendirmek olacak büyük bir ihtimal.
Şimdi arkadaşlar bir daha deneyeceğiz. Güçlü bir bina yapabilir miyiz diye. Zaten çok güzel gidiyoruz oyunda. Yine de bugünkü videoda çok fazla şey yapmayacağız. Ve bayağı bir maden inşa etmeyi düşünüyorum. Çünkü çok güçlü bir maden yapmak istiyorum bu bölüm. Şunları birleştire birleştire güzel bir şeyler yapacağız. Şimdi arkadaşlar birazcık daha maden yapacağız. Bugünlük bu kadar şey çekiyoruz. Bay bay.